Dostlar hepinize merhaba. Bugünün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Beni tanımayanlar için ben Ali, Tayland'da yaşıyorum. Buradaki yaşantım ve beslediğim hayvanlar hakkında içerikler üretiyorum. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoları beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Dünyanın en hızlı büyüyen ve gelişen papağanı ile karşınızdayım. Papağan Rio. Bir papağan bir gün içerisinde, iki gün içerisinde ne kadar gelişebilir diye kendi kendime sorup araştırırken böyle oluyormuş demek ki arkadaşlar. Yakından göstereyim. İnanamayacaksınız ya. Harbi diyorum, inanamayacaksınız. Şu alt tarafını görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada hafiften gene bir kellik var. Kursanın olduğu yerde. Şuralarda. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve sırt bölgesinde var arkadaşlar. Şu yan tarafları. Kuyruğu muyruğu filan. Ya sen ne biçim hızlı büyüyorsun böyle. Kafasının üstünde kaldı arkadaşlar birkaç yerleri. Şuna bakın, şuralar mesela, kanatlarında mesela arkadaşlar. Şuralar. Geçen kuyruğunu sildim. Kuyrukları arkadaşlar pis değil, yani pisliği geldiği için yapışmış birbirine. Şunlar. İyice böyle bir ılık bezle arkadaşlar iyice temizledim. Ya bir hayvan yirmi dört saat içerisinde ne kadar büyüyebilir ki ya? Şuna baksanıza, renk geldi hayvana. Şu, şu kursağın oralar dediğim gibi arkadaşlar boş. Kanadının altı falan şu şekilde boş. Yani totalde ben bunu ne zaman aldım? Yılbaşından önce aldım arkadaşlar. İnanılmaz hızlı büyüyor. Bir, bu cinslerden var, var alakası bilmiyorum ama şu kafasının üstünde dediğim gibi arkadaşlar. Şuralarda kaldı bakın, şu boşluk olan yerlerde kaldı. Sen nesin abi ya? Bilmiyorum, mamadan mı kaynaklanıyor arkadaşlar? Sen nesin ya? Seni yerim ben ya. Seni yerim ya. Cük cük cük. Cük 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 cük. Cük cük cük. Ama gene boşlukları var arkadaşlar da. İnanılmaz hızlı büyüyor. Yani büyümesi normal değil gibi geliyor bana. Araştırmalarım da yani bilmiyorum bu papağanın böyle hızlı büyümesi normal mi? Gene var şu aralarda mesela. Şuraları falan arkadaşlar daha tüylenmedi. Sırtında da var. Ama sırtındakiler mesela büyüyor arkadaşlar mesela. Hatırlıyor musunuz? İlk geldi videoyu arkadaşlar. Şurası. Bakın şuralar falan. İyice doldu ya. Ya sen güzel bir çocuk oluyorsun ya. Maşallah gözleri gözleri arkadaşlar iyice bir toparladı, kendisine geldi yavrum. Ya ben bu çocuğu yerim. Cük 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 cük. Oy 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 küçücük küçücük. Güzel bir çocuk olacak, güzel. Arkadaşlar bu şekilde kalmayacak rengi bu arada. Bu tüylerini de dökecek. Çünkü bunun rengi arkadaşlar tamamıyla sarı olacak. Bu şekilde kalmayacak yani.
E, aldığım yerde bir bunun büyüklüğü oluyor. Yani Rio büyüdükten sonra daha da büyüğü oluyor birazcık daha. Ama bu büyüyenlerden değil. E, rengi şu kafasının üstü arkadaşlar. Şu gözlerinin kenarı kırmızıya mesela. Daha sonraki süreçlerde arkadaşlar e, değişiyor. Daha çok sararıyor arkadaşlar. Sarı bir rengi oluyor. Eğer ki bulursam arkadaşlar o sarı olan rengini videoya eklerim, bir yerine koyarım. Ya sen ne biçim bir hayvansın ya? Ya sen niye bu kadar çok hızlı büyüyorsun ya? Ha? Küçük. Ya bu küçük, acıktın mı sen? Acıktın mı sen? Acıktın mı? Babayı seviyor musun? Hı? Babayı seviyor musun sen babayı? Baba sana iyi mi bakıyor? He? Baba sana iyi mi bakıyor? He? Küçük. Küçük bu küçük. Küçük gagasını yedim gagasını. Duyuyor musun sesini? Gagasını yedim gagasını. Gagasını yiyeceğim. Duyuyor musun sesi? Ya sen de bebeksin ya. Akşam yatıyoruz. Sabah bir kalkıyoruz. Bir de dediğim gibi arkadaşlar, yoğunluktan dolayı mesela videoda çekemiyorum. Hayvana sadece bir mama veriyorum, bırakıyorum, mama veriyorum. Bir de üç dört saatte bir besliyorum arkadaşlar. Maksimum dört saatte bir mama beslemesini yapıyorum şu şekilde. Birazdan yine yapacağız yavrumuza. Gel bakalım Rio. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Küçücük müsün sen? Huylandı. Huylandın mı sen? Çok iyi ya. Çok iyi ya. Şuradaki mama kabı var ya arkadaşlar. Onu çıkartacağım büyük ihtimalle. Tutmayacağım orada. Bazen çünkü orada uyuyakalıyor. Ne bileyim onun üstünde oturuyor filan. Tuvaletini yaptığı zaman arkadaşlar onu yerse sıkıntı. Çünkü o gözünü atlattık çok şükür. Totalde on gün oldu işte. Hatta nerede? Aynen on gün oldu. O gözü öyle oldu. Hemen müdahale ettim. Ertesi günden filan toparladı. Şu aralarda filan, şuralarda filan boşlukları kaldı şu aralarda. Şunlarda. Kanatları, kanatları da daha boş. Daha çok şey de o ilk tüyü diye mi acaba çok hızlı gelişiyor bilmiyorum ama dediğim gibi şu kırmızılar arkadaşlar tamamıyla gidecek, sararacak bu hayvan. Karnı tok ama gene birazcık verelim mamasından. Şöyle şundan alalım birazcık. Hoppa, buraya koyalım bir kaşık. Çık çık çık. Bunu da koydum arkadaşlar içine. Bik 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 bik. Bik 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 bik. Bik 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 bik. Oynar belki. Dediğim gibi diğer siparişlerimiz arkadaşlar inşallah gelecek. Kısmet olursa. Şöyle bir, iki, fazla mı oldu ya şöyle. Aynen, tamamdır. Bunu şöyle iyice karıştıralım.
Bilmiyorum. Ya soruyorum içerisinde bunu diyorum, mamanın içerisinde ne var diyorum. Bu hayvan diyorum normal büyümüyor diyorum yani. Tamam büyüsün de yani. Sen çok hızlı büyüyorsun ya. Dünyanın en hızlı büyüyen papağanı arkadaşlar. Hakikaten. O ilk aldığım videoyu biliyor musunuz arkadaşlar? Papağan almaya gidiyorum diye. Ne zamandı ya? Aralık ayındaydı ama Aralık ayına bakarım arkadaşlar. Tam hatırlayamadım. Şöyle iyice karıştıralım. Birazcık sıvı olmuş. Bebek misin sen? Uyuyordu arkadaşlar. Uyandırdım. Gel dedim, baban seninle video çekecek. Küçük. Tünekte gene durabiliyor ama böyle zor duruyor arkadaşlar. Gel bakalım. Cik cik cik. Abi gözlerinin önünde büyüyor ya. Geldiğinde hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Tüysüz, kel. Tam daha oluşmamış böyle. Bir de siliyorum arkadaşlar. Gene şu e, şeyin altına şey koydum. Ne diyorlar onun ismine? Demirin altına koydum şeyi. Aman peçeteyi konuşamadım, özür dilerim. Abi diyeceksin ne konuştum be. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Heyecanlıyım. Bu hayvanların böyle gözümün önünde çok hızlı bir şekilde büyüyünce. Şunu da şöyle. Şöyle. Hoppa. Şuradan peçetemizi alalım. Kafanızı şişirdiysem affola. Hakkınızı helal edin. Abi hayvanlarla ilgilenirken var ya kendimden geçiyorum ya. Videolarımı izlerken böyle fark ediyorsunuzdur belki arkadaşlar. Acıktın mı? Acıktın mı? Acıktın mı sen? Acıktın mı sen? Hop. Verdiğim için arkadaşlar az vereceğim. Normalde böyle sekiz dokuz veriyorum. Her büyüme aşamasında bir, birazcık daha fazlalaştırıyorum. Bebek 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 bebek. Bırak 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 bırak. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Gel ya, kayıyorsun ya. Gel kayma gel. Gel buraya kayma gel. Çirkin çocuk. Çirkin bu çocuk, çirkin. Oy oy oy. Kendi büyüyor, huyları da büyüyor bu çocuğun. Ha? Şuna bakın ya. Çok iyi ya. Seni yerim ben ya.
Hı. Sen bebeksin ya. Sen benim bebeğimsin ya. Bakın arkadaşlar şu kursağın olduğu yeri göstereyim ben size. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şöyle arkadaşlar bakın kursağın olduğu yerler şuralar falan. Işıktan parlıyor ama daha şuralar kel arkadaşlar. Üstteki tüyleri kapatıyor. Diğer yerlerinde de var arkadaşlar çok kel olan kısımları şu boynunun altında falan ama hani kuşlar bazen böyle kendini kabartıyor ya. Öyle yapıyor. Sen öyle mi yapıyorsun? Şu kafasının üstü falan da arkadaşlar çok boş.
Ya dur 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 dur. Ya seni çok örseledim, çok kızdırdım ya. Oy oy bebeğim bebeğim bebeğim. Canım benim canım benim.
Bunu arkadaşlar o bisikletler falan var ya, ne diyorlar onun ismini, papağanların oynadıkları. Onlardan da bakalım sipariş vereceğim inşallah.
Sen sen kocamansın ya.
Bakın kursağı zaten şiş arkadaşlar. Şöyle elinde dokunduğunuz zaman hissediyorsunuz.
Çok mu güzelsin sen? Çok mu güzelsin sen? Ya ısıracağım ben o çocuğu, ısıracağım ya. Bebek bebek bebek.
Böyle arkadaşlar çok da örseleyemeyelim yavrumuzu. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Konuşamadım az önce, özür dilerim. Tekrar söyleyeyim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay. Tırnakları fena var ya. Görüşürüz. Bay bay.